Başkanım buradayız.
Ee, Sevgili misafirlerimiz, öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle yaptığımız bu toplantıya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Adım Kerem Çetin, Karasu İmam Hatip Ortaokulu'nda sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu bayramı bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve sevgiyle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, e, Karasu Belediye Başkanı olarak e, Karasu'nun geleceğiyle ilgili neler söylemek istersin?
Ee, size bazı projelerimizden bahsedeyim o zaman.
Ben sorayım.
Ee, göreve geldiğimiz günden beri e, tüm yaptığımız tüm cadde ve sokaklarda bisiklet yolu olmasına özen gösteriyoruz. Şimdi bu projeyi bir adım daha ileriye taşıyarak Karasu'muzun her yerinde bisiklet parkları ve bisiklet istasyonları yapmak istiyoruz. Artık hiçbir çocuk bisikletim yok demeyecek, hiçbir aile bisikletini merdiven altında saklamaya çalışmayacak. Hepsi belediyenin temin ettiği bisikletlere binip gideceği yere gidecek. Ee, göreve geldiğimiz günden beri pek çok çocuk parkı yaptık. Çocuk parkları tabii ki çocukların gelişimi için çok önemlidir. Ee, sayısı, bu yaptığımız çocuk parklarının sayısını arttırmak ve e, halihazırda olan parklarını da geliştirmek istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla konuşup ilk etapta yarı olimpik yüzme havuzu yapmak istiyoruz. Diğer projemizde e, Milli Eğitim Bakanlığı'yla iletişime geçerek Karasu'muza nitelikli bir fen lisesi kazandırmak istiyoruz. Böylelikle başarılı öğrencilerimiz de ailesinden uzakta yatılı bir şekilde okumak zorunda kalmayacak.
Şimdi e, bisiklet yollarını yaptınız. Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık belediyemizin. İyi bir aşamaya geldik. Fakat kullanım konusunda sanki e, ciddi bir azlık söz konusu gibi bisiklet yollarının kullanımı. Bu konuda yol yapmakla beraber bir de aktif olarak kullanmak da gerekiyor. Bu konuda ilçemizde Milli Eğitimimiz, bir bisiklet derneğimiz var. Bisiklet derneğimiz ve bir de belediyemizle beraber, sizlerle beraber bir ortak bir etkinlik ve çalışma planlıyoruz Mayıs ayı içerisinde. Aynı zamanda kaymakamlığımızın bir bisiklet projesi var. Hala daha şu anda yürütülüyor. Diğer Avrupa ülkeleriyle beraber ortaklaşa yürüttüğümüz bisiklet projemiz var. Kaymakamlığımızın bu projede dahil ederek e, etkili bir e, bisiklet yollarının kullanmasıyla ilgili bir çalışma ve farkındalık günü oluşturmak istiyoruz. Acaba belediye olarak bu konudaki bu etkinliğe destek verecek miyiz? Verir miyiz? Verirsek ne türlü bize bir destek sağlarsınız?
E, herkesin evinde bisikleti olmadığı için söylediğim gibi bisiklet istasyonları, kart basıp bisiklet alma gibi e, şeyler yapabiliriz. E, istasyonlar yapabiliriz.
Teşekkür ederiz.
Yollar açılabilir. O kart sayesinde yine gelir elde edilebilir. Ee, yani evet, İstanbul'da biliyorsunuz işte elektrikli skuterlar var.
Parkomat gibi düşünüyor arkadaşlarımız. Evet, oradan bir gelir. Güzel.
O onlardan büyük bir gelir elde ediyor İstanbul. O şekilde de gelir elde edilebilir herhangi bir etkinlik açılarak.
Hmm, güzel.